Olduğu için. Sınır güvenliği ilkesi, geri dönüş ilkesi, önleyici göç ilkesi, uluslararası göç mutabakatı ilkesi. Türkiye egemenliğinin bir göstergesi olan sınırlarında mutlaka tam kontrol ve denetimi sağlayacaktır. Bu amaçla İYİ Parti iktidarında hudut namustur ilkesi yeniden benimsenerek Türkiye Cumhuriyeti sınırlarından kaçak geçişlere asla müsaade edilmeyecektir. Bu kapsamda öncelikle Türkiye'nin Suriye, Irak ve İran sınırındaki duvarları tamamlanacak. Bu sınır duvarları elektrooptik keşif ve gözetleme sistemleri, insansız hava araçları, aydınlatma ve entegre güvenlik sistemleriyle tahkim edilecektir. Herhangi bir yolla Türkiye'ye gelen sığınmacı ve kaçak göçmenler, ikinci ilkeye geldim, geri dönüş ilkesine. Birincisi sınır güvenliğiydi. Herhangi bir yolla Türkiye'ye gelen sığınmacı ve kaçak göçmenler her hal ve şartta ülkelerine geri gönderilecektir. Halen Türkiye'de bulunan Suriyeli sığınmacıların tamamı İYİ Parti'nin deklare ettiği kapsamlı geri dönüş planı çerçevesinde menşe ülkeye geri gönderilecektir. Türkiye'de <coughs> yasa dışı yollarla girmiş kaçak göçmenlerin tamamı uluslararası hukuk çerçevesinde ülkeye girdikleri sınırlardan sınır dışı edilecektir. Türkiye'nin gelecekte maruz kalması muhtemel kitlesel göçlere karşı göçü gerçekleşmeden menşe ülkede durdurmak ve gerekli önlemleri göç dalgası Türkiye sınırlarına ulaşmadan engelleme ilkesi benimsenecektir. Bu önleyici göç ilkesi gereği. Bu ilke göçün menşe ülkesinde göçe neden olan sorunların tespiti ve çözüme kavuşturulması için kitlesel göçün hedefi olan tüm ülkelerle oluşturulacak örgütlenmeyle siyasi, iktisadi ve sosyal tedbirlerin alınması ve bu sayede göç dalgasının kaynak ülkede durdurulması ve minimize edilmesini içermektedir.